Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Osmaniye'den sesleniyoruz. Yanımızda yapı sektöründe faaliyetlerini gösteren Cavit Bey ile birlikteyiz bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini ve firmalarını tanıyacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Cavit Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyisinizdir.
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Tabii ki burada yaptığımız faaliyetlerden genel olarak iş tanımımızdan bahsedeceğiz. Ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Bu hikaye nasıl başladı?
Cavit Karagöz, Ankaralıyım. Ankara Atatürk Lisesi ve Ankara İktisadi Ticari İlmiler Akademisi Ekonomi Bölümü mezunuyum. Yapı sektörüne MNG Holding'de 11 sene çalışaraktan başladım. Daha sonra kendim Ankara'da binalar, fabrikalar, iş yerleri ve Başbakanlık Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne eski eser restorasyon işlerini yaparak devam ettim. Daha sonra Gazi Üniversitesi'nin okuduğum okulun Cumhuriyet döneminde yapılmış olan ana bina ve yan binalarının tüm restorasyonunu kendim yaptım.
Aslında yıllarca inşaat sektöründe faaliyet gösterdiniz.
Evet, yıllarca inşaat sektöründe faaliyet göstermenin sonucunda tabii biz bu bazalt taşını tanımıyorduk. 2008 yılında tanıdık ve çok değerli bir maden olduğunu anladık. Yani Türkiye'nin ihtiyacı olan Araştırmalarımızda burayı tespit ettik. Enerji Bakanlığı, Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nden biz burayı kiraladık. 14 yılda kiramız devam ediyor. Çalışmamızdan memnunuz. Buradaki bazaltın özelliği de olivin bazalt. Dünyada 3 tane yerde mevcut. Hindistan, Norveç ve Türkiye'de Osmaniye. Norveç'te fiyortlar zarar gördüğünden dolayı dokundurmuyorlar. Hindistan çok uzak ve Osmaniye bazalt konusunda Türkiye'de tek yer. Bazalt işleniyor ve renk veriyor. Bir tane bazalt madeninden 15 tane çeşit ürün elde edebiliyorsunuz. Bu bazaltın bilinen ve bilinmeyen yönleri var. Birinci bilinen yönü hastanelere döşendiği zaman Afyon Karatepe Üniversitesi, Kocatepe Üniversitesi'nin incelemesinde 400 tane virüsü yok ediyor. Avrupa bunu bankamatiğin tuşlarında kullanıyor. Türkiye'de bunlar hastanelerde kullanılsa hastane mikrobu diye hiçbir şey oluşmaz. İkinci bir olayı radyasyonu emiyor. Radyasyon olayı tamamen yok oluyor. Ve iki tane metal var radyasyonu geçirmeyen. Biri kurşun, birisi de bazalt. Diğer bir olayı da mesela dünya bir savaş dünyası. Mühimmatlar geliştiriliyor. Ve bu mühimmatlarda üç patlarlı mühimmatlar yapılıyor. Bunu da tek engelleyen bazalt madeni. Çünkü kendisi maden oluşumundan olduğundan içinde hiç tüf yoktur. Nöbetçi kulelerinde, sığınakların yapılmasında tamamen bazalt kullanılır.
Aslında taşımızın birçok fazla özelliği var. Peki kullanım alanları mesela Türkiye genelinde nerelerde kullanılabiliyor? Hangi yapılarda?
Türkiye'de ta Türkistan'dan başlayan bir hikayesi var. Türklerin ant heykellerinde tamamen bazalt taşı yonusu yapılmıştır. Burada Osmaniye'de Karatepe harabeleri vardır. Karatepe harabelerinde de kullanılan bütün figürler bazalt oyularaktan yapılmıştır. Ve bu bölgeden geçen bütün İpek yolları bazalttan imal edilmiştir. Ve 5000 10.000 yıldır bu bazalta hiçbir şey olmaz. Çünkü bu Osmaniye bazaltının su geçirme oranı %0.02'dir. Yoğunluğu da 3'tür.
Ve bu bazalttan ben Çanakkale destanına taş vermekten onur duyuyorum. Çünkü dedem de Çanakkale şehididir. Ve 15 Temmuz şehitler anıtlarına da bizatihi bloğu da ben verdim. İmalatını da kendim yaptım. Ondan da gurur duyuyorum.
Aslında yaptığınız çok büyük projeler var geçmişten bu yana ki bu anlamda bazalt anlamında da o şekilde. Peki biraz da yeni yapılardan bahseder misiniz lütfen? Yeni yapılarda nerelerde kullanılabilir?
Yeni yapılarda dış cephelerde komşumuz İsrail kullanmakta. Taş yünün esası olduğundan dolayı 2 santim kalınlıklarında binaların dış cephesine döşediği an %85 ısı izolasyonu sağlıyor ve radyasyon ışınlarına engelliyor. Tabii dinleme de engelleniyor bu konuda. Yani bizim Türkiye'de daha gelişmiş bir ortam yok. Ses yalıtımı yapıyor. Mesela Avrupa'da, İsviçre'de bütün çatılar bazalttan kiremittir. Niye? Radyasyon gelmiyor. İkinci yani bizim Osmanlı kurşun kullanmıştır. İsviçre yani Avrupa bazalt kullanmıştır çatısında. Çok önemli bir malzemeyi biz Türkiye'de bu kadar bol olmasına rağmen kullanamıyoruz.
Peki bunun sebebi nedir? Değeri mi bilinmiyor? Türkiye'de henüz keşfedilmedi mi bazalt?
Türkiye'de değeri yeni yeni bilinmeye başladı. Tabii ki bu da Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın millet bahçelerinde kullanımı, belediyelerde kullanımı. Çünkü diğer taşları kullandığı zaman su emme oranları %12 olduğundan dolayı her 3 yılda 5 yılda bir yeniden yapılması gerekiyordu. Fakat bazalt taşının su emme oranı %0,02 olduğundan dolayı emilen su dona karşı geldiği zaman çatlamayacağından uzun süreli, yani uzun süreli derken de 100 yıl, 200 yıl döşediğiniz taş yerinde durabiliyor.
Çok uzun bir ömrü var aslında.
Yani 5000, 10.000 yıl. Yani İpek yollarının yapımı bazalttan. Burada bizim Osmaniye'de Karatepe harabeleri var. Oradaki heykelciklerin, rölyeflerin tamamı bazalt oymadır ve 7500 yıldır durmaktadır orada. Türkistan'da Türklerin ant heykellerinde bazalt taşı kullanılmıştır ve hala durur.
Tabii sadece bunlarla değil, yani dekoratif amaçlı değil. Taş yünün esası bazalttır. Bazalttan elde edilir. Komşumuz İsrail bunu bütün binalarının dış cephesine 2 santim kalınlığında döşeyerekten %85 ısı ve ses izolasyonu sağlamaktadır. Ve Türkiye'de de bunun yapılmasına ramak kalmıştır.
Hem enerji anlamında da büyük bir tasarruf.
Yani bugün enerji kıtlığında da çok büyük bir tasarruf. Tasarruf tabii. Mesela Osmanlılar zamanında çatılarını, camilerin kubbelerini kurşundan yaparken Avrupa'da evlerin çatıları bazalttan yapılmıştır kiremit olaraktan ve hala da kullanılmaktadır. Diğer taraftan bunu demir yollarının bazaltı balast yaptığınız zaman tren yollarında rayların titreşimini ve o traverslerin yerinden oynamasını engelleyen ve de gürültüyü emen bir yapısı vardır. Balast imalatında da bazalt kullanılmaktadır. Diğer taraftan savunma sanayi. Rusya'nın savunma sanayinin adı bazalttır zaten. Bazalt üzerine yoğunlaşmıştır. Bütün savunma sistemlerini, sığınak sistemlerini bazalttan yaparlar. Niye? Dünyada birkaç tane işte yetkin ülkenin elinde bulunan üç kademeli mühimmatları tek engelleyen madde bazalttır. İleride Cumhurbaşkanımız da millet bahçelerinde, belediyelerde kullanmasının nedeni de bu radyasyonu çekiyor ve bilgisayar döşeli bir odada bazalt döşerseniz herhangi bir elektriklenme olmaz insanlar arasında. Çünkü radyasyonu çeker. Kışın kayma olmaz. Kaldırımlara, bahçelere döşendiği zaman, yüzme havuzlarının etrafında olduğu zaman,
Çünkü ısı tutar bir yapısı var.
evet, yani su emmediğinden buz tutmaz.
Peki günlük atölyemizin ürün kapasitesi ne kadar? Ve aynı zamanda 15 tane ürün yelpazesiyle hizmet veriyorsunuz burada. Biraz bunlardan izleyicilerimize bahseder misiniz lütfen?
Şimdi bizim fabrika olaraktan, yani bu ocağımızın içindeki fabrika olaraktan günlük bizim üretimimiz 8'er saatten 3 vardiya şeklinde çalışmaktayız. 450 metrekare civarında. Fakat bizim ocağımız da olduğundan dolayı biz çeşitli illere Konya, Çumra, Nevşehir, Kayseri, Ankara gibi yerlere blok sevkiyatlarımız var. Komşu illerdeki fabrikalara da blok sevkiyatımız var. Yani bizim ocağımızdan çıkan bloklarla birlikte bizim günlük üretimimiz diğer fabrikalarda kesimlerinin 1500 metrekare civarında.
Peki bu ürünleri Türkiye geneline, yurt dışına hizmetini sağlayabiliyor muyuz?
Bizim fabrikamız o teknolojiye ulaşmadığından dolayı biz yurt dışına gönderemiyoruz. Biz sadece ön çalışmasını yapıyoruz. Yurt dışına ihraç edilen firmalar bunları alıyorlar, işliyorlar ve yurt dışına ihraç ediyorlar tabii.
Tabii aracılarla birlikte yurt dışına da gönderimi sağlanıyor.
Tabii gönderimi sağlıyor. Mesela Fransa'ya biz her ay 2 konteyner malzeme göndermekteyiz.
Peki bu hizmetten yararlanmak isteyen izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler? Sosyal medya platformlarında kullanıcı adınız ne diye kayıtlı?
Yasin Olivin Bazalt diye kayıtlı. Cavit Karagöz, kendi telefonumuz vardır.
Orada iletişim bilgilerimiz, adres bilgilerimiz mevcut zaten.
Mevcut. Her türlü siparişimizi alırız ve kendilerine memnun edecek seviyede ürünlerimizi göndeririz.
Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için Cavit Bey. Bazaltın ne kadar değerli bir madde olduğunu buradan izleyicilerimize bir nevi duyurduk, tanıttık. Peki kapatmadan önce röportajımızın artık sonuna geldik. İzleyicilerimize neler söylemek istersiniz son olarak?
Ben bu topraklara çok şey borçluyum. Ben bu bazalt çalışmasına kendim eski eser restorasyon uzmanıyım. Çok inşaatlar yaptım, fabrikalar yaptım. Fakat bazaltın bu kadar değerli olduğunu anladığım anda 50 yaşında o defterlerin hepsini kapattım. Buraya aldığımda burası bir dağdı. Hiçbir şey yoktu. 14 yıldır mücadele ediyorum. Bu topraklara ben çok şey verdim, çok şey aldım. Vermek mecburiyetindeyim. Yani kendimi borçlu hissediyorum. Ha şimdilik ben bu topraklara bazalt yoluyla veririm. Allah yarın ne yapar? Başka bir yerde Cavit çalıştır, oraya giderim. Ama şimdi bu bazaltın bu insanların kullanmasını istiyorum ve her türlü kullanmasını istiyorum. Binaların dış cephe kaplamalarında, yer kaplamalarında, bütün millet bahçelerinde, parklarda, bahçelerde, taş yününde, transatlantik gemilerin dış cidarı bazalt doludur. Çünkü o soğuk denizlerde anca öyle ısı izolasyonu yapabilir. Yani Türk milletinin bu bazaltı tanımasını istiyorum.
Bu çalıştığımız yerden ve ocağımızdan bütün Türk milletine sevgilerimi, saygılarımı ve çalışkanlıklarını yüceltircesine överek kendilerini tebrik ediyorum. Ben bu Türk milletine ve bu bayrağa layık olmaya çalışan bir insanım. Allah yardımcınız olsun. Dualarınızı beklerim.
Cavit Bey'e verdiği değerli bilgileri için, keyifli sohbeti için çok teşekkür ederiz. Mükemmel bir röportajdı. Çok keyifli geçti bizim için. Umarım siz de izlerken çok keyif alırsınız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.